Ellezî halakal mevte. O Allah ki mevti yaratandır, ölümü yaratandır. Vel hayate. Ve hayatı yaratandır. Kardeşler, hayat ölümden önce gelmesi lazım değil mi? Yani biz dünyada yaşıyoruz şu anda, bir hayattayız değil mi? Önce hayat, sonra ölüm olması lazım. Ama Allah burada önce ölüm, sonra hayat diyor. Bunu nasıl anlayacağız hocam? Alimler çok özel bilgiler veriyorlar ayetin bu kısmı için. Neden Allah önce ölümden bahsediyor, sonra hayattan bahsediyor? Çünkü ölüm hayattan daha kesin bir gerçeklik. Hayata gelip gelmeyeceğimiz annemizin karnında belli değil. Bak, ölü olduğumuz kesin. Annenin karnında ölüsün. Çünkü 3 evredesin annenin karnında. Önce nutfe, sperm. Spermken canlı mısın, ölü müsün? Ölüsün. Halen ölüsün. Sonra bir kan pıhtısı, alaka, sperm, alaka, sonra mudga, bir çiğnem et. Bak 3 evre var anne karnında. İlk 1-2 ay spermsin. Sonra kan pıhtısına dönüştürüyor Allah seni. Annenin rahmine yapıştırıyor kan pıhtısı. İkinci ayda. Üçüncü ayda mudga, bir çiğnem et. Daha kemik yok. Ruh ne zaman veriliyor? Muhammed Aleyhisselam'ın deyimiyle 120. gün, 4. ay. Allah ruhundan üfler. Melekler önce bir şekil verir, daha canlanmamış. Şekil verir. Sonra Allah ruhundan üfler. Ne zaman geliyor can? Can 4. ayda geliyor, 120. gün. Bak o zamana kadar ölüsün. Canı verecek mi, vermeyecek mi? Allah'ın kudretinde. İster verir, ister vermez. Ölü doğan çocuk yok mu? Şu anda rakamlarda her 100 çocuğun ikisi, üçü ölü doğuyor. Çocuk doğuyor, ağlamıyor. Ağlamadığı zaman zaten ölü doğmuş anlamına geliyor. Ağlamıyor. Diri doğan çocukların ortak özelliği ağlamaları. Hemen ağlamaya başlıyorlar. Hemen anne baba seviniyor. Tamam diyor bizim çocuğumuz. Elhamdülillah Allah hayat verdi. Dolayısıyla ölüm hayattan daha kesin bir gerçeklik. Bu yüzden Allah Teala Hazretleri ölümü hayattan önce zikrediyor. Zaten eşyanın tabiatında ölüm, cansızlık candan önce gelir. Her zaman eşyada önce cansızlık vardır. Mevla Teala Hazretleri önce hayvanları yarattı. Bizden önce hayvanları yarattı. Sonra cinleri yarattı. Ondan sonra biz insanları yarattı. Bak her taraf cansız. Kainat cansız. Bitkiler, hayvanlar, cinler, insanlar. Hayatı ölümden sonra veriyor. Önce bir ölüm, önce bir yokluk var. Yokluktan sonra hayatı veriyor. İşte bu böyle kardeşler.